Merhabalar, Evilla Gayrimenkul'den Burak Kol ben.
Tavsiye ediyorum.
Bugün ATAKUM Yenimahalle'de iki artı bir deniz manzaralı dairemizin çekimini yapmak için geldik.
Acele etmemen. Sen değişiyorsan, değişip de böyle bir anda adım atarsın ya.
Demin çocuk odasını gördünüz. Hemen ilerlediğimizde burada yine mutfağı görüyorsunuz. Ayrı mutfaklı bir iki artı bir burası.
O an adımı atmaman lazım. Değişip o süreç biraz geçecek, sende oturacak.
Evet evet.
Buradan balkona geçiş var.
Sonra karşıda o arayışa girecek.
Bu balkon salonla ortak olan bir balkon.
O zaman ben oldum diyorsun.
Sen daha değişmeden aldığın kişi senin eski halin oluyor.
Görüyorsunuz manzarasını. Önündeki arsa okul arsası.
Tamam mı? Tam bir şeyler oturmaya gidiyor.
E, konut arsası değil. Manzarası bu şekilde.
Sen kendini aldın, buraya getirdin ama o değişim sürecinde kızı buradan aldın ya.
Devam ettiğimiz zaman e, hemen karşıda burada sol tarafta banyoyu görüyorsunuz.
Kız burada. Yani demek istediğim nasıl diyeyim?
Anladım ben seni. Sen o yani şöyle bir zaman aşımı var.
Hemen burada da yatak odası, ebeveyn banyolu bir yatak odası. Ebeveyn banyosunu da gösterelim.
Sen şimdi diyelim ki şimdi ben bu yarından itibaren namaza niyaza başladım.
Şöyle genişten bir gösterelim daireyi. Sonrasında şimdi ebeveyn banyosunu görüyorsunuz.
Bir ay boyunca kılıyorum. Şimdi ben o an oldum deyip de hemen düzgün öyle birini bulmak değil.
Sadece banyo. Devam ettiğimizde hemen burada salon var.
Çünkü eski kafadan hala daha tam çıkamamışsın. O sürece bir
Ve salondan
O da ola,
alışayım diyorsun.
da biraz
o da
Öyle.
önceki mutfakta ortak olan balkona geçiyor.
olabilir. Veya sen eski kafanda birini bulursun.
Yine aynı manzara.
He, zaman geçti.
Sen değişmişsindir.
Birinci kat daire, dükkan üstü.
Tam oturmaz.
Burada balkonun genişliğini görüyorsunuz.
Bu sefer onu sınav, sınav olur sana.
Bu daireyle alakalı daha detaylı bilgi almak için Evilla Gayrimenkul'ü
Değil, bilmiyorum. Nasip ama biraz Allah'ın işi yani.
Değil mi?
arayabilirsiniz.
Nasip neyse o bak.
Teşekkür ederiz. İyi günler dileriz.
Ama